Arkadaşlar Emir, Emir ve Umut Game'deyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Umut, Diamond hilesi yapmayalım değil mi?
Aynen. İşte. Survival moda geçtim mi?
Hı hı. Yanlışlıkla senin eşyalarını aldım. Benimki bunlar. Sandık koyayım şuraya. Create, Creator'dan bir de evimizi yapak değil mi?
Hı hı.
Sen beni buldun.
Dur ben eşyalarımı alacağım. Şunu al lan.
Umut, eşyalarını almana gerek yok.
Tamam dur.
Ben sandıka koydum. Umut, ne yapıyorsun?
Hiç.
Umut, eşyalarını istiyor mu?
Ya Emir anlıyorum ki. Bir şey arıyorum ha. Oğlum ne ben oraya gittim. Oha.
T N T.
Nasıl?
Ama onu yakamıyorsun.
Al işte. Ee, nasıl yapıyor? Nasıl gidiyor bu? Anladım. Ne yaptın lan?
Bunu yaptım.
Hadi ben kırk ay survival moda geçiyorum. Emir hadi ya.
Umut dur, eşyalarımızın yanına gidelim. Neredeydi eşyalar? Burada.
Nerede lan? Git.
Umut arkana dön, arkana. Bak buradayım. Umut arkana dön. Aşağına bak. Hadi gel benim peşimden. Burada eşyalarımız. Bu seninki, diğeri benimki.
Hadi.
Dur, çakmakta koyak da. Aa doğru ya, evimizi yapacaktık Umut.
Aa doğru. Sen yap. Dur ben de gideyim. Emir kendi evlerimizi yapalım.
Yani ikimiz ayrı evde mi oturacağız?
Evet.
Niye?
Benimkini niye buraya koydun?
Çünkü seninkinin yanında Creeper patlamıştı.
Telefonu da Umut'a mı verdin? Sen teknoloji manyağı mı oldun ya?
Evini yapıyor musun sen?
Yapıyorum. Ana bak hemen yakınız. Hemen geliriz. Emir evleri birleşik yapalım. Hadi gel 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 gel. Evleri birleşik yapalım.
Ben vallahi uğraşamam birleşik yapmak için.
E ben ne uğraşırım? Bana ne?
Aa, aslında birleştirebiliriz.
Ya dedim.
Şöyle geleyim ben sevinimle. Şuraya da kapı koyar.
Şuraları kıralım. Oralarda getir şuraya. Emir lan bunu, bunu niye bu kapıyı koyuyorsun?
Umut koyalım ya.
Emir şu kapıyı koyalım. Dur.
Umut kapı kapı de. Bak çıkarım bir daha da girmem Umut.
Şu kapıyı niye koymuyor? Bak şu.
Umut ama o bizi, bizim taktığımız olmaz. Bu uyar. Çünkü bu aynı taktadan oluyor.
Neyse. Birleştirdim mi lan?
Ya ben senin şarj gibi.
Emir orayı böyle birleştirmeyeceğim. Şununla birleştireceğim.
Hmm.
Emir bir bak.
Hmm.
Ta şununla birleştireceğim.
Sen birleştir, ben benim ev, benim evimin devamını yapıyorum.
İyi ben evleri birleştirmiyorum. Neyse birleştirmiyorum. Ama bana giriş kapısı olacak.
Aa, Umut tamam oradan çık. Umut oradan çık, ben sistemi anladım.
Emir benim evime koyma.
Bak şuraya tahta koyacağız.
Hayır burası benim evime girme yer.
Umut işte birleştirmek istiyorsan bunu koyacaksın.
Ben onu istemiyorum.
Bir de bunu.
Ben bunu istemiyorum.
Çıkayım mı Umut?
Emir ne yapayım, ben bu kapıyı istemiyorum. İyi ben birleştirmiyorum. Ben başka ev yapıyorum. Hem de çok büyük.
Şevval. Banu'ya kahve içmeye gidip geliyorum ben. Çocuklar burada, dikkat edin. Bir yere gitmeyin, tamam mı?
Hı hı.
O şurasında ne güzel yatak yeri.
Umut, evlerimiz birleşti sonunda. Bak.
Ben o evi yapmıyorum ki.
Bak birleşti.
Ben o, Emir o ben o, o evi ben sattım.
Hadi istediğin kapıyı koy hadi ya.
Daha iyi ev yapıyorum. Otel gibi. Bak bence orayı kır. Burada bizim ikinci evimiz olsun. Benim benim evim birinci evimiz olsun.
Aa, burası bizim depoluğumuz olsun.
Aynen. Oğlum koyma ne gerek. Burası da bizim evimiz ama ben yapacağım. Benim istersem kalır.
Biliyor musun benim kuzenim bir kere Minecraft'ta sağ yaptı.
Oğlum, oğlum çok kolay. Sadece bir gün ne alır. O kadar. Ha.
Burası bizim depoluğumuz değil mi?
Hı hı.
O zaman buraya yedek eşyaları koyuyorum ben. Bir de deri zırh koyayım mı Umut?
Koy. Emir bu kapıdan koyuyorum.
Umut keşke sandıklara bakıp da şey olsaydı, yeniden envanterimize girebilseydik değil mi?
Aynen. Oğlum çok isterdim öyle. Dur şurayı yanlış yaptım. İkili yatak. İkimiz de aynı yatakta yattık. Ha.
Umut,
Öyle. Ha. Emir sen de çimenleri toplama işindesin. Hadi.
zengin fakir çekelim.
Niye?
Öyle daha güzel olur.
Tamam, bir dahaki videomuzda bugün. Bugün ama.
Kaç dakika oldu? Oo, dokuz.
on beş dakika kalabiliyor o mobizen. Umut bence uyumayalım.
Niye? Doğru. Emir çimenleri toplasana la.
Ben depoyu hazırlıyorum şu anda.
Burak yarın hazırlarız. İşte bunda yarın.
Oyunda yarın mı gerçekte mi?
Oyunda. Yoksa yarın buraya gelmiyorum ki. Yarın top oynuyorum. Bir de Emir var ya, keşke sen de gelsen top oynamaya ama gelemiyorsun. Şey bizim orada. Benim kuzenim, sonra kuzenlerimin arkadaşları. Tabii kuzenim dediğim Emre Emre değil. Seni tanımadı.
Oha, bir anda e, deponun içine zombi geldi.
Ben bilmem.
Bir anda spawnlandı.
O ne lan?
Spawn yani bir an e, unuttum ben de.
Şurayı çok güzel olacak şura. Emir yatakları koyuyor.
Umut sen kendi yatağını koy, bende var.
Emir hayır, ikimiz beraber yat. Yoksa ev almam.
T N T ile patlatır mısın
Neyi?
evi?
Kim? Sen mi?
Sen.
Hayır, bu evi patlatma.
Çünkü kendi ellerinle yaptın.
Hem de emek verdim.
Creeper burada patlar matlar.
Oğlum ben uyuyorum ha.
Uyusan da yine de sabah olmayacağını biliyorum.
Evet biliyorum. Oğlum niye uyumuyorsun? Ay uy uyumuyorsun.
Ben depoyu. Kuzenim de bir şey uzun bir şey yaparken hiç uyumuyor.
Al işte.
Neyse uyuyor.
Oğlum yarın sabah yaparım.
Oo, yatak odası güzel olmuş.
Hadi gel şuraları. Delir.
Umut ama bizim depoluk çok güzel oldu.
Aynen.
Uy.
Emir şuna yardım eder misin? Çok var daha.
Sen tavanı hallet. Ben çimenleri kırarım.
Tamam.
Kaç dakika kaldı videonun bitmesine Umut?
on üç. Hadi hadi hadi.
Bence videoyu bitirelim burada.
Niye?
Bitirek Umut ya.
Tamam gel hadi. Oynuyor musunuz?
Hı hı.
Sakın paralı yerlere girmeyin ha. Bak kapıda duyunca geliyorum ona göre yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu bitiriyoruz.
İyi.
Görüşürüz.